Herkese selam. Herkese selam. Ben bugün araba savaşı. Param sıfır zaten. Direkt girdik. Hadi biz. Sesi açıyorum. Biraz da kısalım. Buraya çarpmadı. Tamam. Gel lan buraya. Ama hassas. Evet. Valla benim arabam şuradaki kadar değil. Ya bismillah. Oyun adı zaten aracın üstünde yazıyor. Hadi bismillah. Bir teker biraz sıkıntı oldu. Oğlum araba ne oluyor lan? Arabayla bir şey çırpılıyor. Teker yapılıyor. Allahu Ekber. Oğlum teker mi basıyor? Ben çarptım, ben daha çok hasar aldım lan. Böyle iş mi var? Ya. Bak. Evet. Evet, böyle daha iyi ya. <laughs> Ya geri geri. Bas geri bas geri. Ulan çekil. Şerefsiz. Şok. Bir dakika ya. Telefonu döndürmeliymiş. Şöyle daha iyi olur. Ya da böyle daha iyi oynarım. Bu arada tek tekerimiz yok değil mi? Şu anda gözüküyor. Tek teker yok. Ya hak hak. Oğlum ses niye gitti? He şurada kapatmış. He şu. Şu ya. Aman.
Oğlum benim araba sürüş bir özel bir güzel. Car parking'den alışıyoruz aslanım. İki kişi esçere sonra şeyler öyle olmuş. Ya tekere çarparak nasıl hasar alabiliyor? İyi tekerimiz eksilmemiş. Ama araba eksik. Anan restoranında bastı. Abi ya. What the fuck? Baştan. Şunu var ya bir hileli yükleyeceğim. Yükleyeceksin var ya. Yolları dar, arabamda levye varsa. Ne diyorum lan ben? Driftler driftler dönüyor ve driftler. Yok ya işte. Oğlum 40 basıyor araba. 80 basıyor. 80 basıyor araba. Manyak. Ama arabayı itebiliyor mu? Yok lan başkası. Ben şu arabayı ben bir değiştirmek istiyorum. Çık ya garaja git. Araba o kadar kötü ki. Kötü. Bok gibi ya. Şunu al. Geç. Ya ne güzel araba lan. Kaç basacak? Var ya bunun adamı bir çarpar. 150 basıyor. Şak. Şak. Ulan kayıyordum aslında. Ya çok kötü be. Bizim araba bok gibi. Valla bok gibi ya. Ne oğlum? Çık şundan. Bari modifiye edek. Modifiyeye para mı var be? Para yok ki. Dur. Free. O beleş.
Ha. Bir bari. Para. En ucuzu 2000. Taşak mı geçiyorsunuz siz be? Dalga geçiyorlar birader. Ya bir yürü ya. Vallahi geç. İlla bununla mı oynayacağım? Bunlar da paralıymış. Eskiden bedavaya her arabayı deneyebiliyorduk ki ya. Kalktı mı? Abi ben siz gidin birbirinize baba. Abi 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 abi. Ananı senin lan. Gelin lan buraya. Adam mı? Şimdi bir vuracağım. Ananı satayım, benim araba gidiyor. Ama yamulttum yamulttum, iyi bari. Ne oldu? He, egzozun şeyi. Egzoz niye benim önünde arabanın ya? Öyle bir araba vermişler ki. Egzoz çıkmıyor. Çıkmıyor. Ya. Şuna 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 fokus. Şuna yeşil yanmıyor çizgisi. Şu kırmızıya fokus. Onları da arı. Ya. Yeşil olursa ya başka bir araba. Yeşil olursa konuş artık. Konuşamadım lan. Yeşil olursa arabanın üstündeki şu şey, yani araba iyi durumdadır demek oluyor. Öyle. Bu arada bir dakika. Şu üstünde yazıyor oyun adı. Oyun adını zaten açıklamaya koyacağım. Oynayacaklar için. Aha. Birini öldürdüm. Ananı satayım. Ne yapıyor lan o? Ağzına vurdum. Arabayı çökertti şerefsiz. Sendin sen. Sen ağzına tükürdün. İyi vuruyor ha araba. Kötü de iyi vuruyor. Ya taş ya. Ya şurada da kırmızı yanıyor. Onlar biri gelsin. Dört araba kaldı. Ne? Ulan ulan ananı satayım. Çok pis vurdu araba. Gel gel. Gel ağzına vurdum. Ağzına vurdum. Virajı alamadık. Ben yanlışlıkla ananı.
Benim araba çok kötü halde. Bana bir çarparlarsa. Rafa Silva. Oba ananı. O tekeri kim orada bıraktı ya? Ya oğlum. Ha. Çarpma. Bir teker gidecek ya. Lan, lan şu. Heh. Bir dakika, şu gazdan çek. Ama ben olmasa bu maç bitmez ha. Son iki. Son iki kişi. Evet. Lan haritada ya. Allah şerefsiz. Tekerlere bak ya. Şerefsizlik o. Arkadan saldıracak. Ya biz böyle kaldık duruyoruz. Bas. Allah şu an. Oğlum ben gideceğim ha. Adamı vurayım derken. Yes sir bro man if cheat man. Sapladık geçtik. 2000 verdi. İyidir, iyidir, yenir. Omega 5. Bu başka videonun konusu. Ve bay.